Amerikan Hastanesi Doğum Öncesi Eğitimine hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Semiha Afyonlu Kaya. Bugün bu derste sizinle doğum sonrası duygu durum konuşacağız. Doğum sonrası duygu durum hamilelikte olduğu gibi hem hormonal değişimlerden, yaşadığımız fizyolojik değişimlerden ve aynı zamanda psikolojik değişimlerden dolayı biraz karmaşık bir süreçtir. Ben bu derste sizin için bu süreci biraz daha anlaşılır hale getirmeye çalışacağım. Doğum sonrası duygu durum ilk etap ve ikinci etap olarak ikiye ayrılır. İlk etapta doğumdan sonra üçüncü gün başlayan baby blues dediğimiz bir ruh haline gireriz. Bu baby blues neden olur? Doğumda bebeğin kordonu kesildikten sonra tüm gebelerin malumu olduğu beta HCG hormonunun çok ciddi anlamda düşmesiyle ve aynı zamanda annenin, yeni annenin vücudunda yaratılan değişimler ve aynı zamanda psikolojik anlamda sürece adaptasyonunun da zor olmasından dolayı yaşadığı bir duygu durumdur. Doğumdan sonra 3. gün gibi başlar. Baby blues, bebek hüznü olarak Türkçe'ye çevrilmiştir. Bu dönemde annede ne gibi değişimler görürüz? Bu dönemde anne daha kaygılı, daha hüzünlü, kendini biraz daha yorgun hisseden, konular üzerinde daha çok alınganlık gösteren, olayları kendiyle alakalıymış gibi gören bir duygu durum içerisine girer. Semptomatik olarak baktığımızda da annenin ağlama krizlerini, böyle sebepsiz, hani neden olduğu belli olmayan, bir anda gözümüzden yaşların süzüldüğü bir ağlama durumunda kendini gösterebilir. Özellikle akşam saatlerinde, akşam üstünden sonraki saatlerde bu ruh haline daha yoğun yaşadığımızı görürüz doğum sonrasında. Bu yüzden bebek hüznü aynı zamanda akşam hüznü diye de anılır. Bebek hüznünün hiç korkulacak, endişelenecek bir tarafı yoktur. Kesinlikle depresyonla karıştırılmamalıdır. Çünkü geçici bir ruh halidir ve çoğunlukla hormonaldir. Bunu yaşamak son derece doğaldır. Annelerin %80'inden fazlası doğumdan sonra baby blues dönemini yaşarlar. Bizim burada önemsememiz, dikkat etmemiz gereken konu baby blues döneminin iyi yönetilmesidir. İyi yönetildiği takdirde bunun depresyona dönüşme ihtimali çok düşüktür. Peki iyi yönetmek için neler yapmamız gerekir? Aslında çok zor değil ama düşündüğümüzde ve somut adımlar attığımızda aslında çok etkisini gördüğümüz aksiyonlar bunlar. Birincisi tabii ki eş desteği. Bu dönemde eşinizin, partnerinizin doğum sonrasında sizin yanınızda olması, duygusal anlamda destek olması ciddi manada önemli ve annenin psikolojisi üzerinde fark yaratıyor. Onun dışında sosyal destek mekanizmalarının aktif olması, yani nedir? Annenin yalnız kalmaması, Bir şekilde anne bebeğe bakımı verirken birilerinin de anneye destek olması, bakım vermesi, fiziksel konularda, organizasyonel konularda ona yardımcı olması yine bu süreçte çok önemsediğimiz bir konu. Baby Blues döneminin de iyi yönetilmesini sağlıyor. Onun dışında molalar, bu kısım çok önemli. Çünkü daha yeni annesiniz, tecrübesizsiniz, çok doğal, çok sıkıldığınız, yorulduğunuz, yapamayacağınızı düşündüğünüz zamanlar olacaktır. Çok tıkandığınızı düşündüğünüz, biraz daha o aktiviteyi her ne yapıyorsanız yapamayacağınızı düşündüğünüz anlarda ufak molalar vererek 5 dakika, 10 dakika nefes alarak tekrardan yaptığınız işe geri dönmek burada çok önemli. Çünkü o alanlarda sıkışma yaratmaması gerekiyor psikolojiniz üzerinde. Onun dışında iyi beslenmek, her gün banyo yapmak, bunlar yine çok önemli annenin psikolojisi üzerinde etkili durumlar. Bir de kültürel bir konudan bahsedeceğim. Bizim kültürümüzde biliyorsunuz doğum sonrasında misafirlerin çok yoğunlukla eve gelmesi, akrabalarımızın, aile üyelerinin yoğunlukla eve gelmesi anne üzerinde ciddi bir baskı yaratabiliyor. Bu yüzden doğum öncesinde eşler arasında misafirler konusunda ortak bir tutum belirlemek ve bunu uygulamak yine annenin doğum sonrası işini çok kolaylaştırıyor ve bebek hüznü dönemini yönetmesine son derece yardımcı oluyor. Ve son olarak şunu söyleyeyim, anne bu dönemde tabii kendi anneliğiyle alakalı, çocuk sahibi olmakla alakalı bir takım olumsuz düşüncelere kapılabilir. Bu çok doğaldır. Bu durumda kendini böyle düşündüğü için yargılamaması da en temel unsurlardan bir tanesidir. Son derece doğal bir dönemdir. İyi yönetildiği takdirde dediğim gibi depresyona dönüşmesi oldukça güçtür. Doğum sonrası depresyon, yani bildiğimiz adıyla postpartum depresyon, doğumdan sonra ikinci haftadan sonra görülür ve en az 2 hafta süreyle devam eder. Bu süreç içerisinde bizim baby blues döneminde gördüğümüz durumlardan biraz farklı semptomlar gösterir. Bunların ne olduğundan bahsedeceğim. Doğum sonrası depresyonu duygusal, davranışsal ve düşüncesel olarak üçe ayırabiliriz semptomları incelerken. Öncelikle duygusal semptomlardan bahsedeceğim. Aslında normal depresyondan çok bir farkı yoktur. Adının postpartum depresyon olmasının sebebi gerçekten doğum sonrası olduğu içindir. Genel olarak normal depresyonda da gördüğümüz artan, içten içe artan ve gün içerisinde regüle olamayan bir üzüntü halinden bahsediyoruz. Bunun dışında artan çaresizlik, umutsuzluk, pişmanlık ve yalnızlık duygularından bahsediyoruz yine doğum sonrası depresyonda. Günlük aktivitelere karşı ilgisizlik, hayattan keyif alamama ve kronik bir yorgunluk görüyoruz burada anne üzerinde. Bunlar bizim doğum sonrası depresyondan şüphelenebileceğimiz semptomlardan duygusal olanlarıdır. Şimdi gelelim düşüncesel olanlara.
Anne burada düşüncesel olarak bir takım semptomlar gösterir. Bunlar hiçbir şeyi yapamayacağını düşünmek, başaramama korkusu, bebek bakımının altından kalkamayacağını düşünmek, sanki bebeğine zarar verecekmiş gibi ya da kendine, eşine zarar verecekmiş gibi düşüncelere kapılması, bunun yine ruh halinde yarattığı bir takım değişimler olarak söyleyebiliriz. Burada anne güçsüzlüğü çok yoğundur. Dediğim gibi hiçbir şey yapamayacağını, başaramayacağını, altından kalkamayacağını düşünür. Ama bunlar tamamen depresyonun yarattığı düşüncelerdir. Durumun tamamen farkına varmamız için dikkat etmemiz gereken unsurlardan biridir. Davranışsal olarak da annede bir takım değişiklikler gözlemliyoruz postpartum depresyonda. Öncelikle tabii ki normal depresyonda olduğu gibi en temel gösterge uyku ve yeme davranışlarının değişmesi. Uyku uyumakta zorlanmak ya da aşırı uyumak, yemek yemekte zorlanmak, yemeği yiyememek ya da aşırı yemek yemek, sosyal ilişkilerde kaçıngan bir davranış içerisinde olmak, sosyal ilişkilere girmekten çekinmek, eşi tarafından reddedilmekten korktuğu için genel manada eşiyle herhangi bir duygusal ya da fiziksel bir ilişkiye girmekten kaçınmak, bebek bakımında zorlanmak ve yapamamak gibi bir takım davranışsal farklılıklar da görüyoruz postpartum depresyonda. Bunun yanı sıra yine en temel depresyonda da gördüğümüz semptomlardan bir tanesi de öz bakımın azalması. Yani annenin kendine, bedenine öz bakımı veremiyor olması. Keza bebek bakımında da aynı şekilde bebeğine de aynı bakımı sağlayamıyor olması gibi semptomlarla baş gösterir. Doğum sonrası depresyona neden olan etmenler nelerdir diye düşündüğümüzde de biraz önce bahsettiğim gibi bebek hüznü döneminin aslında iyi yönetilememesi buradaki temel unsurlardan bir tanesidir. Yani annenin yoğun stres altında kalması, fiziksel yorgunluğu, eşin ve ailenin ve arkadaşların gerekli desteği sağlayamaması, bebek bakımının zorluğu ve bu noktada annenin yalnız kalması, iyi beslenememek, bebekte doğabilecek potansiyel sağlık problemleri doğum sonrası gelişen, annede yine aynı şekilde potansiyel olabilecek sağlık problemleri, onun dışında annenin bebekten ayrı kalması, sosyal izolasyon yani nedir? Annenin doğum öncesi hayatında yaptığı şeyleri artık yapamıyor olması, evdeki iş yükünün ve sorumluluğun çok artması, bebeğin sağlığıyla alakalı duyulan kaygılar, eş ilişkisinde eski sıcaklığın yakalanamaması, bu dönemin iyi yönetilememesi ve eşlerin birbirine duygusal desteği sağlayamaması. Anne çalışan bir anne ise, çalışan bir kadınsa annelikten sonra iş hayatından o dönemde birazcık uzaklaşması ve bu durumun duygusal yükünü taşıyamaması yine annenin doğum sonrası depresyonu yaşamasının temel sebeplerinden bazılarıdır.
Postpartum depresyon yaşayan anneler zayıf ya da çaresiz değillerdir. Bunların çok belli başlı anlattığım üzere sebepleri vardır. Dolayısıyla önemli olan bunu tedavi etmek, annenin ruhsal sağlığına tekrar kavuşmasını sağlamaktır. O yüzden bu anlattığım her şeyi aslında anne dışında baba ve aile de farkında olursa annenin belki kendinde fark edemediği bir takım semptomları eş ve aile tarafından fark edilmesi annenin yardım alma sürecini hızlandırıp kolaylaştıracaktır. O açıdan bu anlatılanlar postpartum dönemde yaşanan duygu durumla alakalı şeyler çok önemlidir, son derece önem taşır. Bu semptomları kendinizde görüyorsanız, yani baby blues döneminden sonra artan bir üzüntü hali ve bu bahsettiğim semptomları gözlemliyorsanız mutlaka bir uzmana başvurmalısınız. Uzmanla hem terapi hem eğer gerekirse ilaç desteğiyle bu süreç devam eder ve siz de tekrar ruh sağlığınıza kavuşursunuz. Bu son derece önemlidir. Burada benim sıklıkla karşılaştığım en temel konu, anne sütü temel bir besin, bebeklerimiz için çok önemli. Ancak annenin eğer depresyon semptomları gözlemleniyorsa, sırf anne sütü vermek için ilaç almaktan kaçınması gibi durumlarda annenin duygu durumunun biraz daha yükselerek arttığını, depresyon semptomlarının daha da artarak devam ettiğini gözlemleyebiliyoruz. Buradaki değerlendirmeyi iyi ve sağlıklı yapmak lazım. Çünkü günün sonunda bebeğin en temel besini anne sevgisi, diğer tüm besinlerin önünde. O yüzden annenin ruh hali de burada son derece önem arz ediyor. Lütfen bir uzmana başvurmaktan çekinmeyin. Son olarak en önemli uyarım anne ve babalara: mükemmel anne ve baba yoktur. Etrafta gördüğünüz, çevrenizde yansıtılan mükemmel anne baba imajlarına inanmayın. Mükemmel anne baba çocuğuna sonsuz sevgisini elinden geldiği en iyi şekilde veren anne babadır. Onun dışında geri kalan her şey son derece yeterlidir. Unutmayın, mükemmel anne baba olmaya değil, sevgi bağını kuran bir aile olmaya çalışın.